Merhaba, ben Enes. Bugün SoundPEATS markasının Air 4 model tam kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Vakti olmayanlar için çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Tablodan son çıkan 3 model arasındaki farkları görüyorsunuz. Daha yeni Air 4 Lite modelini Air 3 HS modeliyle karşılaştırmıştım. Şimdi ise elime Air 4 modeli geçti. Yine detaylı bir şekilde bu videoda karşılaştırarak inceleyeceğiz. Air serisi silikonsuz kulaklıklar anlamına geliyor ve bu seride Air 1, Air 2, Air 3, Air 3 Deluxe, Air 3 Deluxe HS, Air 4 ve Air 4 Lite olarak toplamda 7 model bulunuyor. Bu iki model en son çıkan modeller. Burada görebildiğiniz gibi son çıkan modeller Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor. Yine çift cihaz desteği sabit bir şekilde kalmış. Burada Air 4 modelinin en büyük farkı Qualcomm'un 3071 çipiyle birlikte gelmesi. Bu sayede Qualcomm'un Snapdragon Sound isminde bir ses teknolojisiyle birlikte geliyor. Bu teknoloji ne vaat ediyor? Kayıpsız müzik ve çok daha düşük gecikme süreleri. Bu da sadece belli telefonlarda çalışıyor. Açıklamalar kısmına eklerim. Yine burada Air 4 modeline bir ANC özelliği eklenmiş. Ancak bununla alakalı çok olumlu konuşamayacağım videonun ilerleyen bölümlerinde. Tüm modellerin güncel fiyatları için açıklamalar kısmına güvenilir linklerini ekliyorum. Beğendiğiniz modelleri o linkler üzerinden alırsanız bu tarz objektif incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Şimdi vakit kaybetmeden Air 4 modelini incelemeye başlayalım. Air 4 modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden Type-C şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve kulaklığın kendisi geliyor. Burada iki kutu arasında şurada görebildiğiniz gibi Hi-Res sertifikası ve Lite modelinde LDAC olduğunu burada belirtmişler. Air 4 modelinde de burada hibrit ANC olarak bir kısım bulunuyor. Şöyle kulaklıkların bir tasarımlarına baktığımız zaman burada Apple'ın AirPods ikinci modeli, Air 3 modeli, Air 3 Deluxe HS modeli, Air 4 Lite modeli, Air 4 modeli ve Apple AirPods 3'ü görüyorsunuz. Burada bu parlak tasarımlar bir miktar parmak izi bırakabiliyor. Burada Air 4 modeli mat bir tasarıma gitmişler ve bence daha iyi olmuş. Bu da yine bir miktar böyle parmak izi bırakabiliyor ancak bu tarz modellere göre çok daha çizilme ihtimali az. Bu kapaktaki sertlik yine Air 4 modelinde olduğu gibi daha tok bir şekilde açılıyor ve bence daha güzel olmuş. Bunda biraz daha böyle yumuşaktı. Yine son kısımda sabit bir şekilde duruyor. Şöyle kısımlardan görebildiğiniz gibi yeşil, sarı ve kırmızı olarak burada kutunun şarjını takip edebiliyoruz. Kırmızı olduğu zaman şarj etmemiz anlamına geliyor. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman yine Type-C bir şarj girişi mevcut. Yine önünde bir buton konumlandırılmış. Bastığımız zaman kutunun şarjını görüyoruz ve kulaklıklara reset atabiliyoruz. Genel malzeme kalitesi açısından gayet başarılı diyebilirim. Kulaklıkların tasarımına baktığımız zaman şöyle Air 4 modelini görüyorsunuz. Air 3 modelinin birebir aynısı, yani direkt yerine koyduğunuz zaman direkt kutusu kapanıyor ve şarj işlemi de başlıyor. Yani tasarım açısından iki model birebir aynı. Hatta ben çoğu zaman karıştırdım. Telefondan isimlerine bakarak karışıklığı giderdim. Evet, şöyle bir kulaklıkların kendi tasarımlarına da baktığımız zaman burada Air 3, Air 3 Deluxe HS modelini görüyorsunuz. Bunlar Apple'ın AirPods ikinci modeliyle birlikte aynı tasarım çizgisini koruyorlar. Kulağa giren kısımlar küçük. Burada ise Air 4 ve Air 4 Lite modelini görüyorsunuz. Burada da Apple'ın AirPods 3. modeli bulunuyor.
Bunlar da aynı şekilde Apple'ın AirPods 3. modeline tasarım çizgisi olarak benziyor. Görebildiğiniz gibi kulağa giren kısımlar benzer. Yine tam olarak şu kısımda bir çıkıntı olduğu için kulaktaki duruş sağlamlığı açısından bir tık daha sağlam durduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu Lite modeliydi. Bu 4 modeli şöyle görebildiğiniz gibi neredeyse benzerler. 4 modelinin şu kısmının iç kısmı biraz daha açık renk olmuş. Birebir aynı kulaklıklar, hiçbir farkları yok tasarımsal açıdan. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor Air 4 modeli. Yine suya karşı dayanıklılık olarak IPX4 mevcut. Yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kulaklıkların 6,5 saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Kulaklığı ben son ses seviyesini alarak aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde test yaptım. 4 saat 20 dakika boyunca kulaklıklar müzik çalabildi. Yine aktif gürültü engelleme özelliğini kapatarak aynı testi gerçekleştirdiğim zaman da 6 saat 26 dakika boyunca kulaklıklar son seste müzik çalabildi. Kutuyla birlikte toplamda da 26 saat boyunca kulaklığı kullanabiliyoruz. Bunda kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Hızlı şarjla alakalı da herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Yalıtım ve konfor kısmına geldiğimiz zaman yine silikonsuz bir model olduğu için müzik dinlediğiniz zaman çevreye sesi veriyor bu kulaklık. Yine siz müzik dinlerken de direkt çevre sesleri duyabiliyorsunuz. Kontrol olarak yine uygulaması üzerinden herhangi bir şekilde kontrollerini özelleştiremiyorsunuz. Ufak dokunmaları algılıyor. Burada görebildiğiniz gibi tüm kontrol imkanları mevcut. Yani kontrol açısından yine serinin diğer modellerinde olduğu gibi iyi bir iş çıkartıyor denebilir. Bağlantı konusunda da herhangi bir şekilde bir sesle gidip gelme veya bir bağlantı problemi görmedim. Yine dip ses durumu da bu kulaklıkta mevcut değil. Air 4 serisinde artık çift cihaz desteği bulunuyor. Yani isterseniz bilgisayarda ister telefonda aynı anda kullanabiliyorsunuz. Veya farklı iki işletim sistemine sahip olan telefonlarda da aynı anda kullanım imkanı mevcut. Yine isterseniz sağ kulaklı isterseniz de sol kulaklı ayrı ayrı olarak kullanım imkanı bulunuyor. Aktif gürültü engelleme performansı açısından silikonsuz kulaklıklarda ben bu zamana kadar sadece Huawei'nin FreeBuds 4 modelinde görmüştüm. Silikonsuz bir kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği olarak. Burada SoundPEATS markası da Air 4 modeline bu özelliği eklemiş ve 5 desibele kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebildiği yazıyor. Ancak burada aktif gürültü engelleme performansı açısından herhangi bir etkisi yok diyebilirim. Aktif gürültü engelleme özelliği var mı yok mu hiçbir şekilde fark hissedemiyorsunuz. Yani burada şuna benzetmek istiyorum. Örneğin üstü açık bir araba var. Yolda giderken yağmurun üzerinize yağmadığını iddia ediyor araba. Yani bu fiziksel olarak mümkün mü? Değil. Burada da aynı şekilde kulaklıkta herhangi bir silikon bulunmadığı için çevredeki olan gürültüleri yine de ne kadar aktif gürültü engelleme özelliği sinyalleri ters bir şekilde üreterek size verse de yani herhangi bir etkisi olmuyor. Bu arada aktif gürültü engelleme özelliği nedir? Bu videoda detaylı bir şekilde anlattım. Oraya bakabilirsiniz. Çok basit tabirle kulaklık çevreden gelen gürültüleri ve uğultuları ters sinyal oluşturarak size kulaklığın içerisinden veriyor ve çevreden kopmanızı, soyutlanmanızı sağlıyor. Yani bu açıdan belki çalışıyordur aktif gürültü engelleme özelliği, ancak hissiyat açısından herhangi bir hissiyatta bulunmuyor. Yani biraz önce klimanın yanına giderek yine aktif gürültü engelleme özelliğini açtım. Çok basit bir klima gürültüsünü bile kesemedi. Yine aynı şekilde Dışarıda da direkt dış sesleri duyuyorsunuz ki bence zaten burada dış sesleri duymamak isteyen birisi silikonlu bir kulaklık alır. Burada silikonsuz kulaklıkların asıl üretim amacı çevreden kopmadan yolda yürüyüş yaparken daha güvenli bir şekilde çevreyi duyabilmek. Yani burada aktif gürültü engelleme deneyimi açısından başarılı bulmadım. Yani hiçbir işe yaramadığını net bir şekilde söyleyebilirim aktif gürültü engelleme özelliğinin. Evet, merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta Qualcomm'un 3071 çipi kullanılmış. Yine Snapdragon Sound olarak bir teknoloji kullanılmış ancak elimde destekleyen bir telefon bulunmadığı için bununla alakalı olan performansını kulaklığın test edemedim. Yine aptX Adaptive kodek desteği de bulunuyor Air 4 modelinde. Bu kodek desteği de dinamik olarak yaptığınız eyleme göre, yani oyun oynuyorsanız gecikmeyi düşürüyor. Müzik dinliyorsanız biraz daha yüksek kaliteli ses transferine izin veriyor. Air 3 modellerinde 14.2 mm'lik driver kullanılırken Air 4 ve Air 4 Lite modellerinde 13 mm'lik driver kullanılmış. Yine burada Air 4 Lite modeliyle karşılaştırarak sesini anlatmak istiyorum. Son ses seviyesi açısından zaten Air serileri genel olarak ortalamanın üzerindeydi. Bu modelde de yine yüksek bir son ses seviyesi mevcut. Yani Air 4 ile benzer son ses seviyesi. Burada Air 4 modelinde beni şaşırtan bir durum, aktif gürültü engelleme özelliğini açtığım zaman bas performansında çok ciddi bir artış oldu kulaklığın. Ama bu bir tık daha böyle boğuk tarzına yakındı. Yani ben aktif gürültü engelleme özelliğini kapalı bir şekilde müzik testini yaptım. İki kulaklığı peş peşe dinlediğim zaman Air 4 Lite modelinde sanki böyle vokaller bir tık daha önde gibi. Ayrıntıları hissetme açısından ikisinde de enstrüman ayrımı, ses çözünürlüğü gayet başarılı. Daha önceki Air serileriyle de bir kıyasladığımız zaman Air 3 modeli, Air 3 Deluxe modeli, Air 3 Deluxe HS modeli. Air 3 modelinde çok ciddi bir bas performansı vardı. Çok baslar öndeydi. Bu seri ilerledikçe bas kısmını kıstılar, kıstılar, kıstılar ve şu an Air 4 serisinde daha koyu olmayan, biraz daha parlak tarafa kaçan ancak yine equalizer'la bas notalarını da bir tık daha arttırabildiğiniz bir ses karakterine doğru evrildi kulaklık. Dediğim gibi Air 3 modelinde biraz daha arka sahne hissiyatı bulunurken bu seri ilerledikçe bu modellerle birlikte sahnenin biraz daha önüne doğru ilerledik. Air 4 Lite modelinde tizleri biraz daha keskin ve net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. İkisinde de bas performansı açısından basları hissedebildiğimiz bir ses kalitesi mevcut. Yani baslar çok ön planda değil ancak altta da kalmıyorlar. Rahat bir şekilde hissedilebiliyorlar. Genel olarak bu fiyat bandında benim ses kalitesi açısından en beğendiğim modeller Air serileriydi. Yani burada iki model arasında kazanan bir tane söylemek zor. Burada Air 4 Lite modelinde Hi-Res ses sertifikası ve LDAC kodek desteği bulunuyor. Air 4 modelinde ise Snapdragon Sound olarak özel bir ses teknolojisi kullanılmış. Yine aptX Adaptive bulunuyor.
Yani burada telefonunuz Snapdragon Sound teknolojisini destekliyorsa burada Air 4'ü tercih edebilirsiniz. Burada LDAC kodek desteği daha fazla telefonda bulunduğu için hani Lite modeli bu açıdan biraz daha avantajlı denebilir. Yine daha önceki Air 3 HS modeliyle de bir kıyasladığımız zaman akustik, vokal ve enstrüman, rock, metal tarzı parçalar için Air 4 serileri bence daha uygun. Pop, rap ve diğer türler için de yani bas notaları biraz daha ön planda olsun diyorsanız da yine Air 3 modelini tercih edebilirsiniz. Yani genel olarak ses kalitesi açısından Air 3'ten Air 4'e geçtiğiniz zaman böyle evrimsel bir yenilik olmuyor ancak ufak iyileştirmeler mevcut. Yine burada Air 4 modelinde bir equalizer'la da istediğiniz gibi ses profilini özelleştirebiliyorsunuz. İsterseniz bunları seçebiliyorsunuz hazır olarak. Yine buradan kendinizde istediğiniz gibi burada ince detaylı bir şekilde kulaklığın equalizer'ına müdahale edebiliyorsunuz. Equalizer'a tepkisi de gayet başarılı diyebilirim. Bu arada kulaklığın uygulamasına da yakından bakalım. Buradan Adaptive Equalizer, yani kulak şeklinize göre kendinize göre bir equalizer belirleyebiliyorsunuz. Burada aktif gürültü engelleme özelliği ve normal mod arasında geçiş yapıyorsunuz. Buradan oyun modu açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan da tıklama fonksiyonunu kapatabiliyorsunuz. Şöyle geldiğimiz zaman sağ ve sol kulaklığın şarjını görüyoruz. Burada kutunun şarjını göremiyoruz. Yine kontrollerini özelleştirme imkanı mevcut değil. Buradan da kulaklığın yazılım güncellemesini gerçekleştirebiliyoruz. Genel olarak uygulaması bu şekilde.
Şu an sesimi SoundPEATS Air 4 model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi arka kısımdan araçlar geçiyor. Şimdi diğer modellere sıra sıra geçelim. Evet, şu an hiçbir şartı değiştirmeden SoundPEATS Air 4 Lite modeline geçtim. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları burada gördüğünüz Telegram adresimde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Katılmanızı rica ederim. Evet, şu an ise sesimi SoundPEATS Air 3 Deluxe HS model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, AirPods'un nesi eksik dedik ve şu anda sesimi AirPods'un 3. modelinden duyuyorsunuz. O da yanımda varken bu testi onu da katmak istedim ve diğer modellerle Apple AirPods 3. modeli de karşılaştıralım aynı ortamda.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada SoundPEATS Air 4 model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Şimdi buradaki Bluetooth hoparlörden bana doğru bir yoğun bir insan kalabalığı gürültüsü açtım. Şu an sesimi buradaki Rode yaka mikrofonundan duyuyorsunuz.
Şimdi SoundPEATS Air 4 modeline geçtim. Şöyle görebildiğiniz gibi iPhone 13 Pro modeline bağlı Air 4 modeli. Xiaomi'nin Air 9T modelini arıyorum, Mi 9T modelini. Ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de şu an aynısını duyuyorsunuz. Evet, şu an hiçbir şartı değiştirmeden Air 4 Lite modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Hangi model daha iyi gürültü engelliyor? Ne gibi farklar duyduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şu an sesimi SoundPEATS Air 4 Lite model tam kablosuz kulaklıkların mikrofonları üzerinden yoğun gürültülü bir ortamdan duyuyorsunuz. Şu an sesimi SoundPEATS Air 3 Deluxe HS model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Air 4'ten başladık. Air 4, Air 4 Lite modeli, son olarak da şu an Air 3 Deluxe HS modeline geçtik. Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Serinin son 3 modelini bu şekilde detaylı bir şekilde karşılaştırıyorum ki verdiğiniz paraya göre en iyi mikrofon performansını olan modeli seçip alabilmenizde yardımcı olmak bu videoları oluşturmamdaki en büyük amaç. Bakalım hangi model daha iyi bir mikrofon performansı sergiliyor.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman Air 4 modelinin sesi biraz daha bana koyu ve derinden geliyormuş gibi geldi. Burada Air 4 Lite modeli de Air 3 HS modeline göre daha tok ve doygun. Air 3 HS modeli ise biraz daha vokal ve tiz ağırlıklı. Yani burada gürültü engelleme açısından hepsi iyi bir iş çıkartıyor. Ancak ben genel mikrofon performansı açısından yani Lite modelini biraz daha beğendiğimi söyleyebilirim.
Game mode. Exit game mode.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman milisaniye açısından bir test yaptığım zaman oyun modu açık bir şekilde 249 milisaniye, kapalı bir şekilde de 290 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Bu arada bu aralarındaki fark neden az diye sorabilirsiniz. Testi yaptığım telefon Xiaomi'nin Mi 9T telefonu. Bu kulaklıkta da Qualcomm'un yeni nesil bir çipi olduğu için testi yaptığım programla alakalı bir uyumsuzluk olabilir. Yani oyun modunu açtığınız zaman gecikmenin net bir şekilde azaldığını hissedebiliyorsunuz. Günlük kullanımda da herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak SoundPEATS markası Air serilerine giderek yeni teknolojik özellikleri ekleyerek geliyor. Ancak burada aktif gürültü engelleme performansı açısından beğenmediğimi söyleyebilirim. Yani bu açıdan herhangi bir beklentiniz olmasın. Burada aktif gürültü engelleme performansı yerine kutusunda bir kablosuz şarj özelliği eklenmesini isterdim. Yine 3. modellerde bulunan kızılötesi algılama özelliğinin 4. modellerde çıkarılması da bence eksi bir durum. Yani bir kulaklıktaki en önem verdiğimiz noktalar ses kalitesi açısından bence başarılı olmuş. Yine Qualcomm'un Snapdragon Sound teknolojisi de umarım daha yaygın bir teknoloji haline gelir. Yani ses performansı açısından verdiğiniz paraya göre kaliteli bir ses alıyorsunuz. Yine çift cihaz desteğinin gelmesi de bence önemli artılarından birisi olmuş. Bu videoları oluşturmamdaki amaç verdiğiniz paraya göre en iyi olan modeli seçebilmenize yardımcı olmak. Tüm modellerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Beğendiğiniz modelleri o linkler üzerinden alırsanız bu tarz objektif incelemeler yapmamda beni desteklemiş olursunuz. Siz en çok hangi modeli beğendiniz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.